Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Ve arkadaşım Özge, emzirme koçu. Yeni bir konuyla daha sizlerleyiz. Bugün bence en çok annelere faydalı olacak konulardan bir tanesi. Emzirme destek sistemi. Sütüm yok, sütüm kesildi,
Bebeğim beni emmek istemiyor.
sütüm azalıyor, hiç gelmiyor.
Sütüm azalıyor. Hiç gelmiyor, evet.
Ne yapacağız? Daha çok sütüm olsun istiyorum. Bu konuyla ilgili sizin için video hazırladık. Ve ben bu sefer ben soracağım, bizim için Özge anlatacak. Size emzirme destek sisteminin ne için kullanıldığı, nasıl kullanıldığını hepsini tek tek anlatacağız. Bazı bebekler doğduktan sonra küveze alınıyor. Anneyle uzun süre bir araya gelemeyebiliyor. Bazı bebekler çok küçük doğuyor. Bazı annelerin meme uçları büyük oluyor.
Bebeğin ağzı küçük olduğu için alamayabiliyor.
Evet, bebek çok küçük olduğu için de alamayabiliyor.
Sütün hemen inmediği dönemlerde bazen annenin ekstra operasyon bir şey geçirmesi gerekebiliyor, ilaç alması gerekebiliyor. O dönemlerde de kullanılabiliyor.
Ya da çok endişeliyseniz doğum yaptıktan sonra benim sütüm gelmezse ne yaparım diye bu videoyu izleyin. Biz bu videoyla hiç doğum yapmamış bekar bir anneye süt indirebiliyoruz. Sihirli bilgilerimizle.
Evet.
<laughs> Tabii sihir bizde değil.
Aynen.
Nerede? Vücut, annenin vücudunda.
Evet, beyinde.
Evet, beyinde tamamen. Şimdi sözü Özge'ye bırakıyorum. Özgeciğim, hangi durumlarda emzirme destek sistemini kullanıyorsun? Anneler sana hangi sorunlarla geliyorlar? Ve annelerimiz bu durumda nasıl emzirme destek sistemini kullanabilir?
Kısaca anlatayım.
Birlikte anlatayım.
Sonra da çok basit bir küçük küçük alet edevatlar var. Onlarla da emzirme destek sistemi hazırlayacağız. Normalde emzirme destek sistemleri eczanelerde hazır olarak da var. O şekilde de ulaşabilirler. Ama böyle maliyeti çok daha düşük, çok daha uygun. Kendimiz de evde hazırlayabiliriz. Aynı şekilde kullanabiliriz. Aynı işi görüyor.
Ne kadar mal olur? Mesela bizde şu anda Özge bir enjektör, bir en küçük beslenme sondası, bir ya da enjektör olmasa kap da olabilir.
Aynen.
Ba- basit bir süt için kap.
Evet. Kap, biberon, sütü koyabileceğiniz herhangi bir kap, flaster bant, yara bandı da olur.
İki tane yapışkan e, flaster bant. Yara bandı da olur değil mi Özge? Yara bandı bile olur yani. Bu kadar şeyde, malzemede değildir.
Evet, yüz lira bile değildir herhalde maliyeti.
Evet, yüz lira bile değil ama sizi çok büyük bir mama maliyetinden kurtaracak.
Aynen. Aynen. Şimdi emzirme destek sistemini annenin sütü çok daha hızlı getiriyor. Emzirme destek sistemini kullanmadan önce ben her zaman, daha doğrusu emzirmeye başlamadan da önce annelerin memelerine yaklaşık on on beş dakika ciltlerini yakmayacak kadar sıcak uygulama yapmalarını öneriyorum ki kanallar açılsın, süt daha rahat inebilsin. Bu maket mememizi de göstereceğim ben size. Şimdi bunu açıyoruz.
Bunun steril olmasına gerek var mı?
Hayır, yok.
Basit açabiliriz değil mi?
Bu zaten bu şekilde steril. Çok fazla sağa sola değdirmeden aynı biberondaki gibi açıyoruz. Enjektörle ılık suyla yıkayıp içerisinden geçirebiliriz. Çok fazla sağa sola değmeden.
Ben sana Elimizdeki yirmilik enjektör.
Tamam. Aynen. yirmilik enjektörle biraz sizin beslemek veya yardım almanız gerekebilir, ittirmeniz. beş ve on C C bebekler siz herhangi bir şekilde pistona itmeden de çekip boşaltabiliyorlar.
Hı hı, çok kolay. Eğer zorlansın istiyorsanız bebeği yirmilik ve ellilik enjektör.
Evet.
Ama bebeğim çok kolay içsin istiyorsanız beşlik ve on.
Evet, beşlik, on. Anne sütünü sağıp da yapabiliriz. Bazen anne sütünün yetmediği durumlarda bebeklere mama başlayabiliyor doktorlar. Mamayı direkt kullanmamak için E D S'de de mamayı kullanıyorum ben.
Evet.
Hem bebek karnı doymuş oluyor hem de mama geldikçe memeyi vakumladığı için süt de iniyor. Böylece anne de hani bebeğinin karnının doyarak beslendiğini bildiği için e, sütün ne kadar gelip gelmediğine çok takılmadan daha relax bir şekilde bebeğini emzirebiliyor.
Ha, süper.
Aslında süt bu durumda çok daha hızlı iniyor anne rahat olduğu için.
Evet. Evet, çünkü bebek boş memeyi emmediğinden dolayı agresifleşmiyor ve anne de rahat oluyor bu durumdan dolayı.
Evet, sakin.
Bebek de anne de sakin bir şekilde alıyor.
Aynen.
O zaman önce sütümüzü sağıyoruz.
Önce sütümüzü sağıyoruz. Ben yeni doğanlarda genelde makine ve pompa önermiyorum. Çünkü meme ucunu çok fazla yıpratıyor ve meme ucu çatlaklarına, yaralarına sebep olabiliyor. O yüzden elle sağma, yeni doğanlarda ilk on beş gün, yirmi gün içerisinde elle sağmayla da sütü şu şekilde önceden yıkayıp sıcak suyla çalkalayıp kuruladığımız temiz bir kap.
Bu arada elle sağma videosunu bir sonraki videoda hazırlayacağız.
Evet, onu da paylaşacağız.
Özge bizimle onu da paylaşacak. Teşekkürler Özge.
on on beş dakika uygulamamızı yaptıktan sonra birazcık şu şekilde
<laughs> Akmasın yere.
<laughs> sütler dökülmesin. Masaj yaptıktan sonra şu şekilde sütümüzü çok meme ucunu sıkmadan yukarıdan aşağıya doğru sıvazlayarak damla damla kabın içerisine biriktiriyoruz. Yanlardan şu şekilde yuvarlama hareketleri de yapabiliriz. Burada amaç kanalları açmak, sütün inmesini hızlandırmak, memeyi rahatlatmak. Yukarıdan aşağıya şu şekilde aynen sağıyoruz. Şimdi kabımıza topladık sütümüzü.
Yaklaşık otuz.
Aynen bir sağımda yirmi otuz C C yeni doğanda, bazen beş on C C bile olabilir.
Yeni, yeni doğanda yirmi otuz.
Hiç problem değil. Zaten yeni doğanlarda ilk bir hafta on günde bebeğin midesi bir kiraz büyüklüğünde.
Evet.
Yani bir beslenmede bir tatlı kaşığı süt bile yeterli oluyor aslında. O yüzden beş on C C gelmesi bile yeterli.
Evet. Fazla sütleri ne yapacağınızı da ondan sonraki videoda anlatacağız.
Onları da paylaşacağız.
Sağdık ve enjektöre çekiyoruz ya da kapta da verebiliriz.
Evet, aynen şu şekilde kabın içerisine veya bu biberon da olabilir. Şu şekilde daldırarak birazcık bizden yukarıda kalacak şekilde yanımıza koyabiliriz. Enjektörü de kullanabiliriz.
Şimdi kabı bu şekilde kullanıyoruz.
Kap, biberon.
Enjektörü de gösterelim annelerimize.
Evet.
Çünkü enjektörü nasıl kullanacaklarını bilmeyebilirler. İğnesini atmıştık. Enjektörün ucunu Ucuna takıyoruz. E, bu sütümüz varsayalım ve havasını boşaltıyoruz. Tekrar kabımızın içine doğru.
Hı hı.
Bakın buradan akıyor, su akıyor.
Akıyor. Oradan açık olduğunu da kontrol edebiliriz.
Su, biz burada su akıyor ama süt olarak düşünün. Buradan da E D S'nin evet açık olduğunu görmüş oluyoruz.
Evet. Oradan da görmüş oluyorsunuz. Ondan sonra memenin üst kısmına.
Ben sana yardım edeyim. Eğer bu kolay aksın istiyorsak, öyle değil mi?
Evet. Evet.
Bu kolay aksın istiyorsak üzerimize galiba oldu.
Hı. Oldu.
Evet, diğerini de ucuna takıyoruz.
Tamam.
Hmm. Özgeciğim, memenin herhangi bir yerine takabilir miyiz yoksa yeterli olsun?
Üste takmak çok daha kolay çünkü damağının altına alırsa bebek vakumlaması çok daha kolay. Yanağının yanından ve ağız kenarlarından kanül çıkabilir ve yana gelirse oradan vakumlayamayabilir. O yüzden damağın üstüne gelecek şekilde mümkün mertebe memenin üst kısmına.
Yani memenin üstüne. Tamam.
Sizin de çünkü sütün kontrol edebilmeniz için gidiyor mu gitmiyor mu görmeniz açısından ve emzirirken kanülü de elinizle kapatmamak için şu şekilde bantlayacağız. Bebeğin ağzına yerleştirirken takip açısından üstte olması, annenin de görebiliyor olması çok önemli. Böyle memenin üzerinden bantladık. Bebek meme ucuyla birlikte onu da kanülü de yani o küçük hortumu da ağzına alacak. Yani ilk bebeğin ağzına verdiğimizde meme ucuyla bebeğin ağzını, dudağının altını uyarıyoruz. Bebeğin ağzının çok en çok açtığı zamanda da meme ile meme ucunun etrafını alabildiği kadar bebeğinizin ağzına vermeye çalışın. Memenin ucunu emmesin bebeğiniz. Areola diyoruz biz bu siyah kısma. Memenin etrafındaki siyahlığı da alabildiğince bebeğiniz ağzına alsın ki aktif emebilsin sizi. Şimdi önce bebeğimizi nasıl tutuyoruz? Bebek yüzü bize bakacak şekilde ve dik bir biçimde emerken mutlaka bebeğinizi kendinize çekiyorsunuz. Yaklaşık altı aydan iki yıla kadar sürebilen bir yolculuk. Annenin sağlığı, konforu çok önemli. Sırt ağrısı çekmek istemiyorsanız bebeğinizi kendinize yaklaştırarak emzirmeyi her zaman yapmaya çalışın. Bir elini açıyoruz. Şöyle bir sarılıyoruz önce. Arkadan bize sarılmasını sağlıyoruz. Daha sonra bebeği alttan doksan derece dik olacak şekilde tutuyoruz. Ve memeyi C şeklinde elimizi kavruyoruz. Önce bebeğin dudağının altını uyarıyoruz ve ağzını açıp emmeye hazır olduğu konumdayken bebeği kendimize çekerek kanülle birlikte meme ucunu, siyah kısmı neredeyse tamamını alacak şekilde ağzına almasını sağladıktan sonra emziriyoruz. Bebek emerken biz ilk etapta şuradan birazcık sütten ya da mamadan ele veriyorsak, emzirme destek sistemiyle bebeğin ağzına mamanın ya da sütün gelmesini sağlarsak bebek ağzında doldukça memeden geldiğini düşünüp emmeye ve çekmeye devam edecek. Böylece hem bebeğin yaklaşık bir beş on cc kadar zaten yeterli miktarda beslenmesini, besinini alacak. Bu arada da memeyi de vakumladığı için anne sütünün de inmesine destek olacak. Bebek huzurlu emdiği için anne rahat olacak. Çünkü bebek aynı zamanda karnı da doyacak. Ve ten tene temas anne bebek arasındaki güvenin, bağlanmanın da artmasını sağlayacak.
Çünkü sadece biliyorsun anne karnını doyurmak değil, bebeğin buradaki şeyi kendini güvende hissetmek. Tabii ki, tabii ki annede de oksitosin hormonu salgılandıkça da çok süt yapımını uyarıyor.
Da değil mi? Savunmasını.
Bu şekilde karşılıklı bir geri bildirim.
Bir de yani o biberonlara falan gerek yok bence yani.
Yok, evet, aynen. Zaten bu şekilde ikinci, üçüncü günden sonra sütünüzün arttığını, daha fazla süt indiğini fark ediyorsunuz.
Harika.
Her emzirmede kullanabileceğiniz çok basit, kullanılabilir bir yöntem.
Ve çok uygun fiyatlı.
Evet.
Çünkü mamalar çok pahalı.
Aynen.
Anne sütü her zaman bebeğin vücut direncine daha uygun süt, süt üretimi sağlıyor.
Tabii ki, tabii ki. Ne kadar iyi firmanın, ne kadar iyi ve anne sütüne yakın olsa da hiçbir mama anne sütüyle denk değil. Çünkü bebeğiniz hastalandığı zaman salgıladığınız süt farklı, gündüz salgıladığınız süt farklı, gece salgıladığınız süt farklı. Yani bebek ishal olsa anne buna uygun süt, bebek grip olsa anne buna uygun süt üretiyor. E bunu mamada imkansız sağlayabilmek hem ucuz, hiç ücret maliyet ödemiyorsunuz, yerinizden yatağınızdan kalkmıyorsunuz gece, mama hazırlamak zorunda kalmıyorsunuz.
Hem de Özgeciğim biliyorsun anne sütü emzirdikçe annelerin kilo vermesi için bol bol kalori harcatıyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yani şöyle, şimdiye kadar doğum yapan annelerin ne kadar kilo alırsa alsın, altı ay emzirirse düzenli sekiz on iki kez günde, o doğum yapan anneler doğumdan önceki kilolarından daha zayıf oluyorlar.
Aynen. Aynen öyle.
O zaman ne diyoruz? Anne sütü çok önemli. Hem anne bebek arasındaki bağı güçlendiriyor, hem ekonomik, hem anneleri psikolojik olarak daha rahatlatıyor, bebeği rahatlatıyor, hem de babayı rahatlatıyor.
Aynen. Rahatlatıyor. Tabii ki bebeğinize yettiğini hissediyorsunuz ve harika bir antidepresan.
<laughs>
Maddi olarak rahatlıyorsun, psikolojik olarak bebek rahat, anne rahat, tabii ki baba da rahat. Hem de gece uykularını desteklemek için anne sütüyle emen bebeklerde anne çok daha rahat uykuya dalıyor gece bebeğini kalkıp emzirdikten sonra.
Özge Bey'e çok teşekkür ediyoruz değerli bilgileri için.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek dileğiyle.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.